Gelecek Partisi'ne gönül veren değerli kardeşlerim, değerli ilçe yöneticilerimiz, öncelikle ilçe yönetim kurulu üyeliklerinizin hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Sizlerle beraber büyümeye, güçlenmeye devam ediyoruz. Tabii gönül isterdi ki sizlerle birlikte fiilen bir arada olalım, fiilen toplantılarımızı yapalım. Ama ne yazık ki hep beraber bütün insanlık koronavirüs tehdidiyle karşı karşıya. Tedbirli bir dönem yaşıyoruz. Sosyal ilişkilerimizi sınırlamış durumdayız. İnşallah inanıyoruz ki bu süreç en kısa sürede bitecek. Bunun için dua ediyoruz. İnşallah ülkemizde, bütün dünyada hayat yeniden normale dönecek. Sizlerle birlikte hayat yeniden normale döndüğünde inşallah güçlü bir şekilde sahada olacağız. Sizlerle birlikte Gelecek Partisi için İstanbul'un her bir noktasında koşacağız. Partimizin misyonunu, vizyonunu, muhabbetini İstanbul'un her bir noktasına taşıyacağız. Gelecek Partisi'nin bir umut olduğunu İstanbul'un her bir noktasında anlatacağız. Değerli kardeşlerim, Gelecek Partisi büyük bir ihtiyaç üzerine ülkenin umudu olarak kuruldu. Gelecek Partisi Türkiye'nin önemli sorunlarını çözmek için kuruldu. Gelecek Partisi Türkiye'de ilkeli siyaseti, doğru siyaseti, ahlaklı siyaseti yeniden inşa etmek için kuruldu. Gelecek Partisi toplumun bütün farklı kesimlerini içine alarak kucaklayıcı bir siyaset anlayışıyla kuruldu. İnşallah sizlerle birlikte İstanbul'da, Türkiye'de ilkeli siyaset yapacağız. Toplumun her kesimini kucaklayacağız. Bu doğru siyaset anlayışıyla, bu ilkeli siyaset anlayışıyla ülkemizi aydınlık bir geleceğe taşıyacağız. Değerli kardeşlerim, işte Gelecek Partisi yöneticileri olarak misyonumuz bu olacak. Bu misyonu en güçlü şekilde ortaya koyacağız. En güçlü şekilde sizlerle birlikte başaracağız. Değerli kardeşlerim, bu duygu ve düşüncelerle tekrar Covid illetinden bütün insanlığın kurtulması için dua ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.